Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, adım Ali. iki bin iki yılıydı. Yaz tatili günlerinden biriydi. Ailemle babaannemlerin evine gitmeye ve orada kalmaya karar vermiştik. Babaannemlerin evi büyük bir ormanın yakınındaki çok tatlı, minik ve adeta cennet manzaralı bir kasabaydı. Hemen eşyalarımızı toplamaya başladık. Yanıma babamın minik kamerasını da almıştım. Arabaya atladık. Uzun ama eğlenceli bir yolculuktan sonra kasabaya ulaştık. Babaannem bizi görünce sevinçten havalara uçtu. Çok tatlı, tonton ve güleç yüzlü bir insandı. Elma gibi pembe yanaklarından öptüm. Hemen bize muazzam bir akşam yemeği hazırladı. Adeta Halil İbrahim sofrası gibiydi. Yemeklerden fazla fazla yedikten sonra büyükler kendi aralarında sıkıcı sıkıcı konuşmaya başladılar. Ben de babaanne nerede yatayım ben tontonum dedim. Yanaklarımı sıkarak odamı gösterdikten sonra yine konuşmaya gitti. Adeta anlatacakları için sabırsızlanıyordu. Hızlı adımlarla tekrar babamların yanına döndü. Ben yatağıma uzandım ve elime telefonumu alıp kurcalamaya başladım. Video falan izledim. Aniden çok ağır ve karşı konulmaz bir uyku bastırdı. Göz kapaklarım çok ağırlaşmıştı. Telefonu bir kenara bırakıp uyumaya karar verdim. Sabah çok zinde uyanmıştım. Kasabanın o temiz ve harika havası bana ayrı bir enerji vermişti. Henüz benden başka kalkan kimse yoktu. Elimi yüzümü yıkayıp bahçeye çıktım. Dışarıdaki hava muazzamdı. Birden sokakta bir köşede toplanmış kasabalı çocuklar dikkatimi çekti. Yanlarına gittim. Merhaba diye seslendim. Hepsi bana döndü ve merhaba dediler. Tanıştık. Gamze, Ebru, İsmail ve Fatih. Beni çok sevmişlerdi. Köşe kapmaca oynadık. Birden babaannemin o tatlı sesi duyuldu. Oğlum Ali neredesin? Yavrum kahvaltı hazır, seni bekliyoruz. Arkadaşlarıma kahvaltıdan sonra görüşürüz dedim ve oradan çok mutlu bir şekilde ayrıldım. Burada canım sıkılmayacaktı.
Kahvaltı yine harikaydı. Tıka basa kahvaltımı yaptım. İştahım açılmıştı. Ardından koşarak dışarıya çıktım. Arkadaşlarım hala aynı yerdeydi. Yanlarına gittim. Ebru heyecanla sana kasabayı gezdirelim mi diye sordu. Olur, hem de çok iyi olur dedim. Başladılar bana kasabayı gezdirmeye. Her yeri gezmiştik. Yukarılara kadar çıkmıştık. Ormanın kenarına kadar. Yukarıda yan yana dört tane ev vardı. Dördü de terk edilmişti. Orası neden böyle diye sordum. İsmail bana oraya yıllardır kimse girmiyor diye cevap verdi. Dediklerine göre orada tek bir kadın yaşıyormuş. Diğer bütün evler boşmuş. Kadın yıllar yıllar önce kocasını kaybetmiş ve kafayı yemiş. Yani en azından anlattıkları bu şekildeydi. Kasaba halkı yıllarca kadını bu kasabadan göndermek için ellerinden geleni yapmışlar. Ama nafile. Kadın gitmemiş. Ben bu duruma çok üzülmüştüm. Kasaba halkına da sinirlenmiştim. Hem kadının kocası ölmüş, kadının bir acısı var. Bir de üstüne ona yardım etmek yerine kadını dışlamışlar. Neyse, oraya gitmedik ama bir merak sarmıştı içimi. Akşama kadar kasabada dolaştık. Akşam eve geldiğimde babaannemin yalnız kaldığı bir anı kollamaya başladım. Bu konuyu onunla konuşacaktım. Biraz zaman geçti. Akşam yemeğine kadar bekledim. Sonunda o anı buldum. Mutfakta babaanne bir dakika konuşabilir miyiz dedim. Tabii kuzum, konuşalım dedi. Bugün arkadaşlarla kasabayı gezerken yukarılarda yan yana dört tane ev gördüm. Dördü de terk edilmiş gibiydi. Çocuklar oraya yaklaşmak istemedi. Orada bir kadının yaşadığını, kocasını kaybettikten sonra delirdiğini anlattılar. Kasaba halkı da o kadını hiç sevmiyormuş dedim. Babaannem bana o işin öyle olmadığını anlattı. Nasıl yani diye sordum. Çok merak etmiştim işin aslını. Başladı anlatmaya. Yıllar yıllar önce o kadın köyün en sevilen kadınıydı. Çok neşeli, çok mutlu bir kadındı. Etrafına mutluluk saçardı. Kadın bir gün evlendi. Kocasıyla mutlulardı. Ama köyden başka bir kadın daha o adamı seviyordu. O kadın adamı elde edemeyeceğini anlayınca bir büyücü buldu ve o büyücüye bu mutlu çifti lanetlemesi için bol miktarda para verdi. Büyücü çok sağlam bir büyü yapmıştı. Cinleri bu çiftin üzerine musallat etmişti. Büyü her geçen gün etkisini daha fazla gösteriyordu.
Bu varlıklar eninde sonunda kadını ele geçirmişler. Tabii bu süreçte etraflarında bir ev dahi kalmamıştı. Kadın gerçekten her gece nöbet geçirmeye başlamış ve etraftakilere zarar vermeye başlamıştı. Eve bir hoca çağırmışlar ama nafile. Kadın o hocayı da yaralamış. Bu son olaydan sonra kocası kadına bir odaya kilitlemiş. Ve çok sıkılan kocası kadına ondan boşanacağını, artık onu sevmediğini söylemiş. Çılgına dönen kadın tüm gücüyle kapıya bir darbe indirip kocasının üstüne atlamış ve kocasını paramparça etmiş. Olay yerine gelen hiç kimse, hiçbir ekip ne olduğunu anlamamış. Çünkü adam sanki bu dünyadan komple silinip gitmiş gibiydi. Arkasında tek bir iz bile kalmamıştı. Kadın ise hiçbir şey olmamış gibi davranıyor, kocasının nerede olduğunu bilmediğini söyleyip duruyordu. Ekipler olayı kayıp vakası olarak bildirdiler. Ortada ceset falan da olmadığı için kadın hiçbir ceza almadı. Hiçbir iz yoktu. Benim kafamda bir soru takılmıştı. Madem ekipler bile adama ne olduğunu bulamamışlardı, kadının adamı parçaladığını nasıl söyleyebiliyordu babaannem? Bunu ona sorduğumda bana tek kurduğu cümle, komşular öyle dedi, oldu. Peki bunu neden diğer çocuklar bilmiyor dedim. Çocuklara daha küçükken korkmasınlar diye böyle söylenmiş. Peki bana neden anlattın babaanne dedim. Gelip pamuk ellerini yanaklarıma koydu. Bu kadar merak ettiğine göre o eve yaklaşmaya, hatta girmeye çalışacaksın. Bu istediğinden vazgeç. Sakın oraya yaklaşma. Bunun için sana aslını anlattım dedi. Gerçekten de çok gerilmiş, çok korkmuştum. Babaannem anlatmasa gerçekten yarın ilk işim o evin yakınlarına gitmek olacaktı. Neyse, ben bu öğrendiklerim ile birlikte düşünceli düşünceli sabah ettim. Sabah kahvaltımı yapıp doğruca dışarı koştum. Arkadaşlarımı çağırdım. Herkes toplandıktan sonra bütün olanları tek tek anlattım hepsine. Ne eksik ne fazla. Babaannemden ne duyduysam aynısını anlattım. Hepsi çok şaşırmıştı. Fatih aramızdaki en iri, en korkusuz olanımızdı. Gidip kontrol edelim mi dedi. Olmaz. Babaannem oraya yaklaşmayayım diye anlattı. Demek ki bildiği bir şey var dedim. Fatih, bu şehirden gelen bebeler de hep korkak oluyor ya dedi. Ne korkağı be, senden daha cesurum ben dedim. Hadi o zaman dedi. Yavaş yavaş o tepeye yaklaşmaya başladık. Hepimizin kalp atış sesleri duyuluyordu. Tepenin yamacına gelmiştik ki her yerde açık ve bulutsuz olan o hava sanki burada birazcık değişmişti. Üzerimize güneş gelmiyordu diyebilirim. Kara bir bulut tepemizdeydi sanki. Her adımda daha çok geriliyor, daha çok ürperiyorduk.
Birden duvarları simsiyah olmuş bir evin önüne geldik. Burası aşağıdan görünmemişti. Diğer evler burayı kapatmıştı. İçerisi zifiri karanlıktı. Bu evin duvarları sanki yanmış. Burada neden durduk dedim. Geldik dediler. Aniden içimdeki korku daha da alevlenmişti. Neden evin duvarları yanık dedim. Ebru, köylüler yaktı dedi. Yaktıkları zaman kadın da içerideymiş. Ama kadın ufacık dahi olsa zarar görmemiş. Bu koskoca yangının ortasından sağ salim çıkınca kasabalı korkudan dört bir yana dağılmış. Uzun süre kimse yaklaşamamış. Evin pencerelerine sonradan tahta pervazlar çakılarak kapatılmış. Dışarıdan bakıldığında çok korkunç görünüyordu. Duvarlarda Arapça yazılar yazıyordu. Bunların ne olduğunu sordum. Kadının bunları kan ile yazdığını söylediler. Çok dikkatimi çekti ama telefonumu yanıma almamıştım. Hava da yavaş yavaş kararmaya başlamıştı. Bence artık gitme zamanımız geldi dedi Gamze. Aramızda en ürkek ve konuşmayan oydu. Zaten hep uzakta duruyordu. Biz de gitmeye karar verdik. Ama bu sefer buraya geldiğimiz gibi yavaş ve usulca değil, koşar adım uzaklaşıyorduk oradan. Arkadaşlarıma ben de ufak bir kamera var, yarın buraya gelelim ve çekim yapalım dedim. Onlar da bugün bir şey olmadığını görünce cesaretlenip olur dediler. Eve gittim. Kimseye oraya gittiğimi söylemedim. Ailem yemek yemek için benim gelmemi bekliyordu. Gider gitmez hemen yemeğe oturduk. Hemen yemeğimi yedim. Odama geçiyorum, yoruldum, uyuyacağım diyerek masadan kalktım. Gerçekten de yorgun hissediyordum. Yatağa uzandım ve tavanı izlemeye başladım. Kafamda bugün yaptıklarımız ve babaannemin anlattıkları dönüp duruyordu. Uzunca bir süre tavana bakarak bunları düşündüm. Aklıma o evi kamerayla çekmek fikri geldi. Düşüncesi bile beni korkutmaya yetmişti. Gözlerimi kapatıp uyudum. İçim hiç rahat değildi. O yüzden o gece hiç kolay geçmedi. Gece defalarca uyandım. Kabuslar görmüştüm ama hiçbirini hatırlamıyordum. Sabah olmuştu. Yataktan kalkar kalkmaz video kameramı aldım ve kahvaltı yapmak için bizimkilerin yanına koştum. Kahvaltı yine hazırdı. Kahvaltıyı hızlıca yapıp hemen dışarı fırladım. Arkadaşlarla belirlediğimiz yerde buluştuk. Ne zaman başlayalım dedim. Hemen dediler. O zaman gidelim dedim.
Oraya doğru çıktık. Yine içimde derin bir korku vardı. Korku ve heyecan karışımı bir duygu içten içe beni kemiriyordu. Oraya yaklaştıkça adımlarımız yavaşlıyor, nefes alışverişlerimiz hızlanıyordu. Ben video kamerayı hazır hale getirdim ve oraya yaklaşır yaklaşmaz başladım duvarları çekmeye. Arkadaşlarımdan birisi de sürekli hikayeyi anlatıp duruyordu. Böyle böyle devam ederken Ebru, girecek miyiz içeri dedi. Ben son duvara kadar hepsini çekip eve gireriz dedim. Tamam şeklinde başını salladı. Yavaş yavaş duvarları çekmeye devam ediyordum. Hava kapanmaya başlamıştı. Bulutlar güneş ışığını kesmişti. Çekmeye devam ettim. En son duvarları da çekip eve doğru bakmaya başladım. Bahçedeki küçük ahşap kapıyı açtım. Açınca sanki evin içinden bir ses geldi. Hepimiz durduk. Bir müddet birbirimize baktık. Fatih, hadi be korkaklar deyip hepimizi gaza getiriyordu. Eve yaklaştıkça korkum artıyordu. Yani kim korkmaz ki? Nihayet hep birlikte kapının önüne geldik. Ben şöyle bir çocuklara baktım. Hepsi de çok korkuyordu ve her an tetiktelerdi. Sanki bir şey çıksa da kaçıp gitsek der gibi hepsi gözümün içine bakıyordu. Ama Fatih çoktan kapıyı kurcalamaya başlamıştı. Hepsinin de merak ettiğini adım gibi biliyordum ama korkudan bu zamana kadar kimse cesaret edememişti. Fatih kapıyı birazcık zorlayınca çok gıcırtılı bir şekilde açıldı. İçeriye usulca girdik. Yanımdaki arkadaşımın kalp atış sesini duyuyordum. Yanımdaki el fenerini açtım. Çünkü içeride karanlıktan göz gözü görmüyordu. Pencerelerin hepsi tahtalarla kapatılmıştı. Hemen dikkatimi duvardaki bir fotoğraf çekti. Bir erkeğe aitti. Çok değişik bakıyordu. Tabii bunu görünce biraz daha afalladım. Arkadaşlarım da görmüşlerdi ve korktukları yüzlerinden okunuyordu. İçeriye yürümeye devam ettim. Kapı yavaş yavaş arkamızdan kapanmıştı. Ama gıcırtı ile açılan kapı kapanırken gram ses çıkarmamıştı. Daha da içerilere girdiğimizde kötü bir koku burnumuzun direğini kırdı. Ceketlerimizi çıkarıp burnumuzu kapattık. Yerler kemik parçalarıyla doluydu. Bir odanın kapısı kapalıydı. Merak edip açmayı denedik ama açılmıyordu. Fatih, açılın dedi. Gerildi ve kapıya doğru hızla bir omuz attı. Atmasıyla kapı kırıldı. Tabii biz o gürültüyle çok tedirgin olduk. Yukarı kattan bir inilti sesi geliyordu. Video kamera bu sesi almıyordu. Daha da yaklaşmamız lazımdı. Bu bir kadın iniltisinden çok küçük bir kızınkini andırıyordu. Sanki birisiyle konuşuyordu ve ağlıyordu. Konuştuğu kişi daha değişik sesli biriydi. İlk defa böyle bir ses duymuştum.
Ve ikisi de dilimizi konuşmuyorlardı. Herkes pür dikkat onları dinliyordu ki sesler aniden kesildi. Saatin kaç olduğunu unutmuştuk. Hava kararmaya başlamıştı. Yani biz öyle zannediyorduk. Halbuki buraya girerken öğleye doğruydu. İçerisi giderek karanlıklaşıyordu. Bunu kimse ne umursuyor ne de fark ediyordu. Sesler kesilince ben yavaşça mutfağa yöneldim. Oradan bir bıçak kaptım ve merdivenlerden çıkmaya başladım. Yavaş yavaş merdivenlerden çıkarken arkama baktım. Beni kimse takip etmiyordu. Hadi diye işaret ettim. En arkada Gamze vardı. Onun önünde Ebru, İsmail ve Fatih. O da yerdeki kırık sandalyenin bacağını almıştı eline. Usulca merdivenlerden çıkmaya başladık. Üst kata yaklaşmışken ayak sesi duydum. Ayaklarım titremeye başlamıştı. Hızlı bir şekilde koridora ufak bir bakış attım ve geri gerildim. Sonra tekrardan yavaşça kafamı kaldırdım. Baktığımda koridor bomboştu. İlerledik. Bu sefer Fatih en önden çıktı yukarıya. Biraz tereddütten sonra biz de çıktık. Sonrasında yine aynı ayak seslerini duyduk. Bu ses hemen solumuzdaki odadan geliyordu. Bizim cesur yürek arkadaş yine kapıya kafa atar gibi daldı. O anda tavandan aşağı doğru iple sarkıtılmış sallanan bir bebek beşiği aklımızı aldı. Ebru'nun çığlığıyla hepimiz odanın kapısından koridora doğru kaçtık. Ebru titremeye başladı ve ne olur çıkalım artık, bu kadar yeter, ben çok korkuyorum dedi. Tamam dedim. Ebru arkasını dönünce Gamze dedi. Gamze, o neredeydi? Herkes birbirine baktı. Gamze ortalarda yoktu. Ebru ağlamaya başladı. Nerede bu kız? Yukarıya çağırdığın zaman bizimleydi dedi İsmail. Aşağı inip onu aramaya başladık. Tüm odaları gezdik ama kız yoktu. Tekrar yukarı, o sallanan bebeği gördüğümüz odaya çıktık. O bebek hala sallanıyordu. Onu kim sallamıştı? Etrafta onu sallayacak bir esinti de olamazdı. Her yer kapalıydı. Beşiğin içinde oyuncak bir bebek vardı. Odadan çıktık. Koridorda Gamze, Gamze diye seslendik. Takırtı sesleri çıkardık. Hiç ses yoktu kızdan. İçimizi çok büyük bir endişe sarmıştı. Fatih, gerizekalı, bize oyun oynuyorsun. Şimdi hiç sırası değil Gamze diye bağırdı. Hepimiz ufak bir şok geçiriyorduk. Çok anlamsız bir sessizlik oldu. Bu sessizlikte aşağı kattan bir ağlama sesi duyuldu. Hemen koşarak aşağı indik.
Sesin nereden geldiğine kulak verdik. Bu bizim Gamze'nin sesiydi. Çağırıyorduk ama bize tek kelime dahi cevap vermiyordu. Sesi dinledik ve eski bir kitaplığın arkasından geldiğini fark ettik. Ben ve Fatih kitaplığı oradan kaldırmayı denedik ama çok ağırdı. İsmail orada korkudan iki büklüm duruyordu. Ona kızıp "Ne bakıyorsun, yardım etsene" dedim. Koşup geldi. Ebru bile destek veriyordu. Kitaplığı sürüklemeyi başardık. Tam bu sırada yırtık pırtık beyaz elbisesinin üzerinde kan lekeleri olan bir kadının merdivenlerin başında bizi izlediğini gördüm. İşte orada dedim kısık bir sesle. Arkadaşlarım baktığım tarafa bakınca o kadını hepimiz gördük. Çok değişik bakıyordu bize. Korktum ve video kamerayı ani bir şekilde yukarı kaldırdım. Kadın kameraya yakalanmıştı. Hemen çabuk dedim Fatih'e. Tüm gücümüzle kitaplığa yüklenip sürükledik. Arkasında gizlenmiş bir oda vardı. Küçük bir oda. Fatih hemen içine girdi. Ben feneri tutuyordum. Gamze yerde cenin şeklinde yatıyor ve ağlıyordu. Fatih kızı kucakladığı gibi kapıya doğru koştu. Kapının kapalı olduğunu daha yeni fark etmiştik. Pencerelerden de çıkamıyorduk. Çünkü ahşap levhalar çok sağlam çakılmıştı. Kapıyı ne kadar zorlarsak zorlayalım açılmıyordu. Ebru ağlıyor ve çığlıklar atıyordu. Gamze yarı baygındı. İsmail ise korkudan konuşamıyor, titriyordu. Fatih ve ben kapıyı zorluyor, açmaya çalışıyorduk. Birden Ebru'nun ağlaması kesildi. Ona doğru baktığımda gözleri evin içine doğru durgunlaşmıştı. Oraya doğru baktım. Karanlığın içinden bize doğru adım adım gelen o kadını gördüm. Fatih'e, "Şuraya bak Fatih" dedim. Herkes birden oraya dönmüştü. Kadına doğru feneri tutunca gözlerinin karanlığını daha net görebilmiştik. Herkes birden bağırmaya, çığlık atmaya başladı. Gamze bile Fatih'in kucağından inmiş kapıyı zorluyordu. Hepimiz birden kapıya doğru yüklenince zaten eski ve bakımsız olan kapı pervazlarından söküldü ve dışarı doğru yıkıldı. Hepimiz kapıya dayandığımızdan hep birlikte düşmüştük. Dışarı düştüğümüz anda herkes çığlık çığlığa koşmaya başladı. En son kapıdan çıkarken arkama baktım. O kadın kapıda durmuş bize bakıyordu ve kayboldu. Hemen aşağı doğru koştuk. Koşarken Gamze'ye baktım. Yoktu. Gamze, Gamze nerede dedim. Hepimiz birden durduk. Gamze yoktu.
Ebru tekrar ağlamaya başladı. Gamze, Gamze diye bağırıyordu. O anda hava iyice bozmuş ve yağmur yağmaya başlamıştı. Fatih, geri dönecek miyiz dedi. Gözlerine baktım. Arkamızda kimseyi bırakamayız dedim. Ben ve Fatih tekrar yukarı, o evlerin olduğu yere doğru koştuk. İsmail ve Ebru da geliyordu ama siz burada kalın dedim. Zaten ağlamaktan ve korkmaktan başka yaptıkları bir şey yoktu. Eve doğru yaklaşırken yavaşladık. Yağmur bardaktan boşalır gibi yağıyordu. Sırılsıklam şekilde eve doğru girdik. Bir elimde fener, bir elimde kamera vardı. Gamze, Gamze diye seslendim kapıdan. İçeriden Gamze'nin ağlama sesleri geliyordu. Fatih'le içeri daldık. Gamze'nin sesine doğru gidiyorduk. O kadının her an karşımıza çıkma ihtimali beni korkudan öldürüyordu. Gamze'nin sesi yukarıdan geliyordu. Merdivenlerden çıktık. O beşiği gördüğümüz odadan Gamze'nin ağlama sesi geliyordu. Yavaşça o odaya girdik. Gamze odanın köşesine geçmiş yerde oturuyor ve ağlıyordu. Odanın ortasındaki beşik ise sallanıyordu. Gamze'ye gel diyorduk ama Gamze gelmiyordu. Korkuyordu. Fatih içeri doğru hamle yapınca ondan cesaret aldım ve ben de arkasından girdim. Biz girince kapı büyük bir gürültüyle kapandı. Kapıya dönüp bakınca kadınla karşı karşıya kaldık. Kapının arkasındaymış meğer. Hepimiz birden çığlıklar atmaya başladık. Kadın üzerimize doğru geldiği anda aklımı yitirmek üzereydim. Korkudan elimdeki kamerayı düşürdüm. Artık son duamı ediyordum. Tam o anda kapı açıldı ve kapıda babaannemi gördüm. Kadın döndü, babaanneme baktı. Babaannem sesli bir şekilde Ayet-el Kürsi'yi okumaya başlayınca çığlıklar atmaya başladı. Babaannem sesini yükselttikçe o kadının çığlıkları şiddetleniyordu. Biz de çığlık atıyorduk. En sonunda kadın babaanneme doğru koşmaya başlayınca yüreğim ağzıma geldi. Babaannem kenara çekildi ve kadın koşarak kapıdan çıktı. Babaannem bana sarıldı. Çabuk çıkalım dedi. Gamze'nin ayaklarında derman kalmamıştı. Korkudan kendini koyvermişti. Fatih yine onu kucakladı ve hemen aşağı indik. Evden çıktık. Ebru ve İsmail bizi dışarıda bekliyordu. Ebru Gamze'yi görünce sevinçten ağlamaya başladı. Çok şükür hepimiz sağ salim o evden kurtulmuştuk. Ama akıl sağlığımız eskisi gibi olmadı.
Babaannem yağmurda bu çocuk neden gelmedi diye dışarı çıkmış. Bizim çocukları öyle görünce benim nerede olduğumu anlamış ve koşarak eve girmiş. Tam zamanında gelmişti. O gelmeseydi sonumuz çok kötü olabilirdi. O olaydan sonra babamdan okkalı bir fırça yedim ve odadan çıkmama cezası aldım. Bir türlü Gamze'ye orada neler yaşadığını soramadım. Ertesi gün babam toparlanın gidiyoruz dedi. Babaannemin gözyaşları dinmedi. Kasabadan ayrıldık. Beş yıl boyunca o kasabaya bir daha gitmedik. Hep babaannem geldi bize. En son gittiğimde babaannemin cenazesine gittik. Ne Gamze'yi ne Ebru'yu bulamadım. Fatih ve İsmail de askerdeymiş. Sanırım Ebru ve Gamze de evlenmişti. Hiç kimseye soramadım. Çünkü artık yetişkindim. Yıllar oldu o kasabaya gitmeyeli. Eğer bir gün gidersem Gamze'yi mutlaka bulacağım ve orada neler yaşandığını mutlaka soracağım. Bu hikayeyi anlatmamdaki amacım, genç yaşlarda gaza gelip öyle tekinsiz yerlere girmeyin. Biri size orada tehlike var diyorsa onu göz ardı etmeyin ve mutlaka dua öğrenin. Çünkü dua onlarla savaşmanın en etkili yolu. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.